Herkese merhaba. Biz de İbrahim Paşa ile birlikte bugün Aydın'a geldik. Ve Aydın'ın Akyurt köyündeyiz. Burada şu an Seradayız. İbrahim doğayı tanıyor. Ağaçtan ilk önce incirleri topladık. Daha sonra sera kısmına geldik. Sera kısmında incirlerin nasıl kurutulduğunu görüyoruz. Ama şu an içeri sokmuyoruz. Biraz İbrahim hareketli olduğu için. Sadece dışarıdan izleme yapıyoruz. Burası çok güzel bir köy. Yeşillik. Ege'nin köyleri. Ege'nin her yeri zaten çok güzel. Dağı. Evet İbrahim ne diyor? Bir daha dinleyelim. Bizi beğenmeyi unutmayın diyor. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Size daha yeni videolar yükleyeceğiz. Bizleri takipte kalın.